Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Keti ve Topkek'le beraber bildiğiniz gibi önceki videoda Topkek'in konuştuğunu öğrendik. Bu sefer de manava gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ama ona söyleyeceğim manavda konuşmamasını. Hadi Keti, şimdi üstlerimizi giyelim de dışarıya çıkacağız. Ama çok soğuk olduğu için hangisini giyeceksin toka olarak? Anne ben bunu giyeceğim. Kızım bu sana daha çok yakışıyor. Tamam anne, bu da güzel oldu. Şimdi öncelikle bunları çıkaralım. Şimdi bunları koyalım bu. Tamam, şimdi ben üstümü giyeceğim. Kızım sen içeriye gir. Tamam anne. Ben de giyip geleyim ya. Giydim. Tamam. Hadi kızım artık gidelim. Tamam anne. Şimdi ne alalım? Telefonumu alayım. Tamam. Bir tane içecek içelim. Ay böyle içilmez ki. Artık gidebiliriz kızım. Su da takayım. Artık gidebiliriz. Ya çıkarayım ben bunu ya. Şimdi düşer falan kırılır. Neyse gidelim artık. Ay Topkek'i unutuyorduk. Gel Topkek'cik. Tamam geldim. Beni Keti tutsun. Tamam. Keti tutarsın değil mi? Tutayım anne, tutayım. Çok tatlı bir de tüylü. Tamam artık gidelim. Tamam geldik. Kızım ne alalım? Anne kedilere özel bir şey var mıymış? Kızım vardır, bir gidelim de bakalım. Buradaki adam neden yok ya? Var mı ya, şimdi geldi. Buradan oy çok güzel. Anladın mı kızım? Anneannem anne Topkek sen de yer misin? Kızım. Yani e, kedicik sen yer misin? Kedi bir şey değil. Şimdi ver onu ya. Kediniz de pek bir tatlıymış. Sağ olun da yani gidiyoruz biz. Oha, hamburger adam. Hani ben bu adamı bir ısırı yok, ısırma kızım ya, o gerçek değil ki.
Kızım bak şurada çok güzel şeyler var. Alalım mı? Alalım. Şuradan alalım. Neyse devam edelim. Burada ne var mısın? Abla bunların adı ne? Ben hayatımda hiç görmedim ya. Bunlar ne sayılıyor? E bunlar noodle. İster misiniz? Kızım noodle alalım mı? Hani alalım, ben bir kez yemiştim, tadı çok güzeldi. Hatta su. Zaten burada varmış. Bunları nereye koyacağız? E, sonra yere koyabilirsiniz. Tamam. Şu telefonda olsun, masada dursun. Ah, al kızım. Teşekkürler anne. Öyle güzelmiş. Topkekle beraber yedik bu arada. Ay bunlar da elimizde kaldı anne ya. Kızım evet. Anne tatlı alalım mı diyecektim de tatlılar bitmiş herhalde. Yok vallahi bitmiş kızım yani. Tövbe tövbe, teyze nereye gitti kız? Ay. Neyse yolumuza devam edelim. Burada bir tane Burada bir tane yemekçimiz varmış. Hemen alalım. Ee, bu adam telefonu gidiyordur ya. Neyse. Ben bir tane bundan alacağım. Tabaklı bu arada. Limon da alacağız. Limon. Oh öyle güzelmiş ki. Kızım sen de bundan ye. Ay. Oldu oldu, mis gibi kaymak gibi oldu. Oh pis çocuk. Pardon abicim, paranı vermedik. Bu de kaldı. Kız bu son para mı? Abi yarın versem olmaz mı abi? Abi ne olur abi. Param gitti. Param bu kadardı. Abi bana burada bir tane pizza otur.
Abi vallahi yer veririm parasını. Oo. Ben bunlardan almayayım bir. Ben bunlardan almazsam oo, olmaz ki böyle. Topkek sen tutamaz mısın? Kafanda tutar mısın? Topkek burada tutar mısın? Aa kızım Allah razı olsun. Burada hemen acılı istiyorum. Yandım, yandım. Bir dakika ya. Şimdi. Şimdi. Vallahi yarın veririm. Ablacığım bir kahvem var mıydı? Böyle dese yarıyoruz ki. Sonuna geldik ya. Şunları nereye koysam ki ya? Şuraya falan. Bir. Şimdi. Neyse arkadaşlar görüşürüz.